Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün Asylum'da bir üst kata zıplayacağız ve karakterimiz ne durumda bunu göstereceğiz arkadaşlar. Haydi videoya başlayalım. Kıymetli dostlarım, öncelikle Asylum'a nasıl gelinir? Bir önceki videoda göstermiştim. elli oradan buraya nasıl geldiğimizi yürüyerek olan yolda göstermiştim. Ve B harfine bastığımızda bize level ödüllerinden bakın Tullan, Trilgald, Dribel pasaportlarını veriyor. Aynı zamanda bunun Asylum pasaportu da var arkadaşlar. Bakın Lighting ve Potion da verdi. Bunlara bastığımız zaman buralara da gidebiliyoruz. Yürümeden Asylum pasaporttan use dediğiniz zaman buranın önüne ışınlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu level ödüllerinden oyun size bedavaya veriyor. Aynı zamanda Lighting, Potion ve Ice pasaportları da mevcut arkadaşlar. Onlar hakkında da konuşacağım size. Şimdi içeri girelim. Biz yürüyerek, yani bu pasaportlar bittiğinde nereden alıyoruz? T'den C C ile, yani parayla alabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden size de yürüyerek kısmında gösteriyorum ki bu pasaportlarınız bittiğinde mağdur olmadan takılabilirsiniz diye kıymetli arkadaşlarım. Şimdi şurada ufak bufflarımı gömçüreyim. İlk başta hatırlarsanız M'ye basıyorum. Bir önceki bölümden de izlediğiniz zaman arkadaşlar şöyle biraz daha içeri gireyim. Asylum olsun iyice. Ha, bakın şu slotta kasmıştık arkadaşlar. Hemen size göstereceğim birazdan. İkinci kata geçmiştik direkt. Burada girişte arkadaşlarım kırk beş level itibariyle işte kırk olduğunuz zaman direkt Asylum'a da gelebilirsiniz. Buradaki girişteki iskeletlerden kasmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Asylum'u niye öneriyorum? Çünkü normale göre daha güzel exp veriyor dışarıdaki moblara göre arkadaşlar. Cave'ler daha güzel exp veriyor. Şimdi ikinci kata çıkacağız biz direkt. İkinci katta kasıyorduk farkındaysanız. İkinci kattan da ben size kıymetli arkadaşlarım bir başka kasma alanına geçtim. Onu göstermek istiyorum. Çünkü levelim altmış iki oldu. Bayağı elle kastım kıymetli arkadaşlar. Çünkü hızlı ilerlemek istedim biraz daha. Sizlere güzel güzel rehber yapmak için. Buradan bu şekilde sola dönüyoruz. Bakın bu şekilde geçiyoruz. Şu mavi olan biziz arkadaşlar. Buradan bu şekilde bir üst kata ulaşacağımız yere doğru geliyoruz arkadaşlar. Birinci katın son moblarına bakalım. Kaç levelmiş mesela bu kardeşimiz? kırk dokuz levele kadar son moblar mevcut. Burada mesela girişte şuralarda falan da kasabilirsiniz arkadaşlar. Birçok slot mevcut kıymetli dostlarım. Şurada kasabilirsiniz. Bir sürü yerler var. Her yere bakmanızı öneririm. Daha sonra biz ikinci kata geçmiştik. Çünkü niye elli elli beş level aralığına gelmiştik arkadaşlar. Buradan ikinci kata ışınlanıyorum. İkinci kata geldik kıymetli dostlarım. Bu şekilde. Hemen M'ye basalım. Burada şurada kasmıştık hatırlarsanız. Şimdi yol üzerinde giderken sizlere bir slot daha göstereceğim. Orada da kasabilirsiniz. Orası da güzel ve biz bir üst kata doğru gidiyor olacağız. Burada da arkadaşlar elli üç level moblarında işte elli level olduğunuz zaman burada başlayabilirsiniz kasmaya. Durumunuza göre. Evet, size göstereceğim slotlardan biri bu. Bu arada benim potlarım bitti. Şu potlarımı artık gold'un fazla olduğu için almıştım arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Şöyle basayım, canlarım vesaire speed'im artsın. Evet bakın bir arkadaşımız mesela kasıyor arkadaşlar burada. Şunu da buraya aldım. Kıymetli arkadaşlar burası bayağı seri bir slottur. Sadece mob çekmeniz gerekebilir. Örnek arkadaşımıza K S atmadan şöyle göstereyim. Lan lun gire gire sadece mob seçe seçe dönmeniz yeterli oluyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde kasıyor. Arkadaşımız da oyuna başlamış. Şu an Kasıyor canını yediğim. Burası güzel bir slottur elli üç level olarak. Sonra devam ediyoruz kıymetli dostlarım. Ana slotu da tekrardan size göstereyim. Burası şimdi bir buraya inip merdivenden bir de buraya geçip kasıyorduk arkadaşlar. Biz elli sekiz level. Diyelim ki benim gibi leveliniz artık altmış oldu veya elli dokuza kadar kastınız. Daha iyi X P almak istiyorsunuz arkadaşlar. Ne yapmalısınız? Buradan böyle geldik. Bir üst kata doğru çıkıyoruz. Şimdi size güzel bir slot göstereceğim. Orada kasmaya devam edeceğiz. Şöyle şuradan aradan geçtik arkadaşlar. Bakın buradan geçiyoruz. Geldik. Hop ikinci kata zıpladık arkadaşlar. Şimdi kıymetli dostlarım, bu arada Asylum bakın buradayız. Şuradan bir üst kata daha zıplayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi buradan arkadaşlar şuraya doğru bir geçişimiz olacak. Şuraya doğru. Biz burada kasacağız. Burası çok güzel bir slot. Etrafında dönebiliyoruz çünkü sürekli ve moblar bizi burada da mesela burada da kasabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı geniş bir slotlardan biri. Bakın mesela bunlar kaç? altmış bir level mobları. Burası da güzel bir slot. Hatta hemen size şöyle göstereyim. Güzel güzel slotlar göstermek istiyorum ki faydalanın diye. Şimdi açtım makromu. Artık altmış levellerdeyim arkadaşlar. Kendi levellerime yakın. Sadece mob seçe seçe şu an farkındaysanız devam ediyorum. Sadece mob seçiyorum arkadaşlarım. Buralar bittiğinde şu kısma geçeceğim. Şu içe geçeceğim. Bak şuradan şu sarı mobları tutmamaya çalışın. Sarı moblar çünkü sizleri tekleyebiliyor. Az önce Giant Party gibi bir mob gördüm. Unique diye bir gireyim dedim. Adam bana iki attı. Bakın mesela burası da güzel arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bir buraya geçiyorum. Bir buraya geçiyorum. Çok da fazla şey yapmadan hop içeri kaçtım şimdi. Şu mobları da alacağım. Zaten gittiğim yerdeki moblar da gene aynı altmış iki altmış üç mobları. Buradan yukarı çıktığımızda üçüncü kat var. Şu an biz üçüncü kat değil ikinci katta altmış iki altmış üç moblarında kasmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Çünkü levelimiz bunu gerektiriyor. Buralara şu an bakın anca kesiyoruz çünkü. Yavaş yavaş gitgide de bu arada farkındaysanız mage serileşti. Bak burayı boşalttım. Bu sarı moba dokunmuyorum çünkü o bizi tekliyor. Sonra tekrar buraya geldim. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada tekrar moblar çıkmış oldu. Mesela burası da bir slot. Bu şekilde slotları değerlendirmeye çalışın arkadaşlar. Şimdi ben size diğer slotları da göstereceğim. Burada mesela kastım bak burada mob çıktı. Burası da çok güzel. Hem daha yakın. Şu alanlar, şu alanlar ve şu alanlarda iyi. Etrafında gene dolanıyorsunuz ve mobları kesiyorsunuz arkadaşlar. Önemli olan az önceki görmüş olduğunuz şu sarı arkadaşlara dalmamanız. Sarı arkadaşlar bizi mahvedebiliyor. altmış iki leveldim. Şu an X P'm elli oldu. Çok güzel X P geliyor. Karakter de çok güzel serileşti. Bu arada size göstereyim. yirmi üç M gold'um var ki şu arkadaşları aldım. Bunların on tanesi B M arkadaşlar. Level ödüllerinden gene bana on M gold verdi ve çok güzel bir necklace var. Gardımış necklace var. Mesela bu movement speed ve attack speed'imi arttırıyor. Ama bu altmış üçte takacağım. altmış level ödülünde veriyor ve arkadaşlar elli beş level ödülünde de şu şekilde bir Big Loss necklace verdi bana. Bu Big Loss necklace benim ne işime yarıyor şu an?
Skill cast time by yüzde sekiz diyor bak yeşil kısımda ve gene movement speed ve all elemente veriyor. Skill cast benim için niye önemli? Arkadaşlar bu bakın deli gibi atak yapıyor, farkında mısınız? Bak animasyonu bekleyen tak tak kaldırıp kaldırıp indiriyor. İşte buna skill cast diyoruz arkadaşlar. Yani skill cast oyundaki skill'in animasyonunu uzatmadan vurmasını sağlıyor hızlı hızlı. Ve benim aynı zamanda at ringlerimde de cast olduğu için ve bu da yüzde sekiz verince direktmen bunu taktım arkadaşlar. Çünkü çok ama çok işime geldi. Güzel güzel üstlüğüm oldu. Böyle bir üstlük düştü. Bunu taktım. Pantolonum bu şekilde oldu. Şöyle bir atak speed yüzde dokuz veren kolluk düştü arkadaşlar. Bunu taktım. Ve şöyle güzel de bir kafalık düştü. Bakın hem all stat yirmi iki hem sarıda skill'lerime veriyor hem de cooldown'u yüzde üç düşürüyor arkadaşlar. Çok güzel denk geldi. Yani all stat yirmi iki ve o şekilde özelliklerinin olması çok iyi denk geldi. Çünkü all stat sıfırdan yirmi ikiye kadar verebilir. O özelliksiz verebilir. Çok fazla kombinasyonu var. Şunu da keseyim, diğer slotlara hep beraber bakalım. Mesela bir staff düşmüş. Bakıyorum. Yok, düşük. Yeşil kısımları düşük. Şimdi buradan çıkalım arkadaşlar ufaktan. Mesela farklı bir slot daha göstereceğim sizin için size arkadaşlar. Burası büyük bir slot. Burada bu canavar var. Bu canavar benim tekledi, az önce kesmeye çalıştım. Bu yüzden bunun etrafında mobları almak zor olabilir. O yüzden arkadaşlar aşağı ineceğiz. Bu sarılara sakın bulaşmayın. Sarılar çok fena bir şekilde bizi kesiyor arkadaşlar. Bizim amacımız şu aşağıya inmek. Bu aşağıya şuradan geçiyoruz çünkü. Şöyle yardırıcık game, yurdurucuk game yapıyoruz. Dediğim gibi şu slot da güzel. Direktmen daha yakın. Ve buralara sürekli git gel gel yapmıyoruz arkadaşlar. Pasaport sayesinde çok iyi bir şekilde direktmen şehre dönüp satıp tekrardan buraya ışınlanabiliyoruz. Evet, benim size göstereceğim diğer bir mekan burası. Burası çok çok daha seri. Niye seri? Çünkü etrafındaki moblar bu şekilde kümeleniyor arkadaşlar. Bakın burada tuttum. Bunları aldım. Buradan böyle döne döne gideceğim şimdi mesela. Bunu aldım. Sonra bunu geldim. Sadece dönüyorum arkadaşlar. Tıkladım abi. Arkamda. Hop tıkladım. Hala arkamda. Şu kardeşlere dalmamaya çalışacağız. Bu kardeşler şunun içine girdiği zaman bizim için çok güzel oluyor arkadaşlar. Etrafındaki moblar bize kalmış oluyor. Şuradan ufaktan ilerleyelim. Bakın sadece arkamda dolanıyorlar. Ben sadece mob çekiyorum ve bu sayede çok hızlı bir şekilde kasıyorum. Şu an X P'm altmış üç oldu ve level alacağım arkadaşlarım nereden baksanız. altmış üçe kadar, level alana kadar kasacağım. Bırakmayacağım kasmayı. Hep beraber level alalım istiyorum. Bir yandan da düşen itemleri tekrardan kontrol ediyor olacağız. Bir önceki o bölümde dress de almıştık farkındaysanız. Ve şehre nasıl ışınlanacağız, nasıl direkt buraya geleceğiz? Şimdi size onu da göstereceğim. Bu kadar yolu her seferinde tabii ki yürümüyoruz. Ölmediğiniz sürece. Ölürseniz arkadaşlar yürüyorsunuz. Asylum'a gelme aşamasında eğer pasaportunuz yoksa yürümek durumunda kalıyorsunuz. O yüzden ölmeden kasmaya dikkat etmenizi öneririm arkadaşlar. Sadece mobları tutuyorum bakın. Dolanacağım. Bunun etrafında sürekli dolanacağım. Çok güzel bir slot. Sürekli mob da çıkıyor. Hiç boş da bırakmıyor seni. Bak hiç boş kalmadık. Geldik buraya. Devam ediyoruz şimdi. Hop. Şimdi size bahsedeceğim durumlardan biri de şu. Bu oyunda şu an biz Asylum'dayız. Asylum'dan üçüncü kata da geçeceğiz. Onu ayrı bölümde çekeceğim. Çünkü biraz daha level almam lazım.
Üçüncü kattan sonra arkadaşlar Ice, Lightning ve Potion yerleri var. Bu yerler ne anlama geliyor ve niye bunlar var? Bunları anlatacağım arkadaşlar. Şimdi size tabii ki de ben normal gidilme kısmını da sizlere göstereceğim. Arkadaşlar Light Potion dediğimiz yerler buralar world, yani dünya olarak geçiyor. Ayrı kasılma alanlarının olduğu yerler. Mesela Lightning'de seksen bir level mobları var. Şimdi buralar niye önemli? Mesela hafta sonları akşam on gibi arkadaşlar X Event'in haricinde hem buralarda da kasacaksınız bu arada. Normalde X Event'in haricinde de orada kasacaksınız. Hem de bunun haricinde yüzde altı yüzlük X Event'leri yapılıyor. Ve bunlar Lightning, Potion ve Ice'da yapılıyor. Yani Asylum'da yapılmıyor mesela. Şimdi yüzde altı yüz X gelecek. Bir de Toğanız var yüzde elli X arttıran. Bir de hadi diyelim ki Sezeram, Serezam petiniz var. Level ödüllerinden verdi. yüzde üç yüz de bu arttırıyor. Alacağınız leveli düşünebiliyor musunuz? Bakın şu an yetmiş altı oldu X P'm. Bu arada altmıştan sonra ufak ufak zorlama, yani daha fazla zorlamaya başlıyor oyun. Ne kadar skill'lerin hızlansa da serilense de X P olarak va-, bayağı vakit geçirmek istiyor. Ben geçen gün işte videodan sonra üç dört saat kastım arkadaşlar. Hem orada hem de buraya geldim. Burada kastım. Ve dedim ki arkadaşlarıma bu slotu da göstereyim. Çünkü çok güzel bir slot. Ee, bu şekilde altmış iki levele kadar geldim. Şimdi mesela şu an videodayız ve kaç dakika sürecek bilmiyorum. Tabii montaj da yapıyorum. Biraz daha videonun sırası süresi küçül, kısalıyor bu arada, haberiniz olsun. Ona rağmen bakalım kaç dakikada biz altmış ikiden altmış üç olabileceğiz. Hem de ölmeden şuradan çıkalım hemen. Bu şekilde mobları çeke çeke. Bir yandan da arkadaşlar biz ne yapacağız? Bu şekilde itemlerimizi kovalamaya tabii ki de devam edeceğiz. Bize yarar güzel eşyalar düşmüş mü düşmemiş mi? Her zaman bakacağız. Bu arada V'de size demiştim ki elementlerinizi vesaire burada biriktirin. Bakın Gold Nugget'larım burada birikiyor. Elementlerim burada birikiyor. Bak mesela bu Earth Damage artı veriyor. Artı altı veriyor arkadaşlar. Gördünüz mü? İleride bir silah düştü mesela. Buna biz buzlu olanı bastık. Yani şu elementi bastık. Göstereyim waiter olanı. Bunları basarız. Kırmızı olur. Mor gözükür. Bunların rengine göre gözüküyor. Mesela şu anki bizimki mavi. Çünkü mavi taş bastığımız için. Tabii bunların özellikleri yazıyor. Mesela ringe basılan var arkadaşlar. Ondan sonra shell'de basılan var. Bunların üzerinde yazıyor görmüş olduğunuz gibi. Armor diyor mesela. Anlatabiliyor muyum? Weapon veya armor'a basılıyor. Hop onu çekme. Arada bir lag giriyor. Şu sarı bize vurmasın. Çık şuradan. Çık şuradan. Çık çık çık. Bak çıkmıyor. Sarı bize vurduğu an yamultacak. Son anda kurtulduk. Buradan kasmaya devam edeceğiz. Şöyle bakalım eşyalarımıza. Hop şöyle bir şey var. Bu bizlik hiç değil.
Şöyle bir mage üstü gördüm. Skill block yedi. Bizimkinden düşük. Bak mesela bir arkadaş geldi, görüyor musun? Burada kasıyor. Geçen gün de burada kasıyordu bu arkadaşımız. Gene burada kasıyor mesela. Boğucu herhalde zannediyorum kendisi. K S atmayalım. Şuradan devam edelim. Movement speed yüzde dört veriyor. Bizimki yüzde on iki veriyor. Mesela biz bir diğer yere gidebiliriz arkadaşlar. Şurası da güzeldi bizim için. Buraya gidebiliriz. Şu slotlara bakalım hatta hep beraber. Mesela arkadaş burada kasıyor. Kas kardeş diyoruz. Biz şuradan şu slotlara bakalım. Bunlar nasılmış hep beraber. Olmadı şu slota doğru gideriz. Çünkü birbirimize case atmanın bir mantığı çok fazla yok. Burada mesela altmış bir level mobları tekrardan var. Buraları da merak ediyordum. altmış iki mobları var. Evet mesela bak burası da güzel bir slota benziyor. Evet güzel bence. Şurada bir kasayım bakayım mob çıkacak mı? Bir buraya bir oraya gideriz. Eğer çıkarsa. altmış dört mobları var bu arada. Fazla vuruyorlar bayağı. Dikkatli olmak zorundayım. Mage'im çünkü çok fazla vuruyor. Kırılgan ama çok da güçlü bir karakter. Aynı Wizard gibi düşünün arkadaşlar. Tuttuk abi. Buraya gittiğimde arkamdan tekrardan buradan mob çıkıyorsa benim için güzel bir slottur. Bak bir, bir büyük odası daha var. Şu oda. O odaya henüz gitmedik bile. Şu oda da var arkadaşlar. Orada çok fazla sarı mob var. Bak burada sarı mob yokmuş. Bu çok güzel. Çok daha rahat bir slot aslında burası. İnşallah dediğim gibi olur. Çok fazla mob biriktirdim. Ölmeden şuradan uçmam gerekiyor. Hop, ucundan kaçtım. Evet şimdi şöyle bir gömçüreyim bir daha. Gene kaçtım arkadaşlar. Çok fazla mob biriktirdim. altmış dört oldukları için şöyle kendileri yüz otuz yüz otuz yesinler. Şimdi şöyle bir alan skillini koyduğum zaman hop aynı anda indirmiş oldum. Şu H P skillimi de basayım. Evet güzel. Arkada moblar çıktı. Benim için yeterli. Şimdi bunları kestim. Burada çıkacak. doksan sekiz oldu arkadaşlar X P'miz. Birazdan altmış üç level'e doğru zıplayacağız. Slotlar bu şekilde. Buradan zıpladığınız zaman ayrı slotlar var. Onları size ayrı ayrı göstereceğim. Levelim geldiğinde. Burada benim altmış dört altmış beşe kadar çok rahat kasarım ben burada arkadaşlar. Çünkü güzel damage vuruyorlar. Bu güzel damage'de bizim buradan etkilenmeden güzel güzel de kasmamız gerekiyor. Şöyle ikili ikili çıkıyorlar, güzel. Bir de şu içeri bakalım. Hatta dur şunları keselim de peşimize takıldılar çünkü. Yani bu şekilde bir sürü slot oyunda mevcut. Size gösteriyorum. Siz seçin, beğenin, ona göre takılın. Tabii kasan arkadaşlarımız oluyor görmüş olduğunuz gibi. O yüzden dolayı da slotları bu-, bak mesela burası çok fazla önermem. Niye? Çok fazla sarı mob var ve şuradan daha küçük bir slotmuş burası, görmüş olduk. Şurayı da deneyebilirsiniz. Burayı da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Buralarda var yani görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şunu tutalım babacım. Şu mobları cart indirelim. Evet altmış üç level olduk kıymetli arkadaşlar. Şöyle üstümüze düşen eşyalara bakalım. Güzel bir şeyler var mı? Yok. Hep bize yaramayan eşyalar düşmüş bu sefer. Bu arada elementlerim bu şekilde birikmeye devam ediyor. Taşlarım vesaire. Bu petimin çantası. V harfine bastığınız zaman peti görüyor olacaksınız arkadaşlar. altmış üç levele oturdum. Buradan şu bufflarımı basayım. Makrom açık. Mouse'dan makro ayarlıyoruz. Bu şekilde Kasıyor çünkü oyunda bot yok arkadaşlar. Bot olmadığı için bu yöntemi tercih ediyoruz. Başka da bir çaremiz yok çünkü. Şöyle şunu da tutayım. Hatta şunları bir keseyim, öyle tutayım. Çünkü çok fazla birikmeye başladılar tekrardan. Mage'in güzel tarafı peşinizden gelse bile moblar arkadaşlar damage yemeye devam ediyor. yüz otuz, yüz otuz, yüz otuz canı gidiyor farkındaysanız. Şunu da tutayım kardeşim. Gel sen öyle. İçeriye doğru mob atsın kardeş. Amacımız o. Ha, şöyle. Yardır JokeGame diyorum. Evet, şunları artık keselim. Çok fazla sayıda oldular. Hop, biçildiler gittiler. X P'm yüzde dokuz, yüzde ona doğru gidiyorum. X puan açık çünkü Gold'um da gene yüzde onda fazla gold veriyor bana. Şuradan rigleri de tutalım tekrardan. Şu üç pot çok önemli arkadaşlar. Yani şu görmüş olduğunuz üç pot çok önemli. on tanesi bir M tekli de satılıyor bunlar. Mutlaka almanızı öneririm. Çünkü zaten oyun size yirmi M falan bedavadan vermiş oluyor. Haberiniz olsun totalde. Bunlarla beraber alabiliyorsunuz ve üstüne gold'la çok rahat kasabiliyorsunuz. Bu eş itemlerde çünkü güzel gold etmiş oluyor. Şöyle şuraya gelelim. Buradan devam edelim. Çünkü bu potlar mesela bir tanesi movement speed'imizi yüzde yirmi beş arttırıyor arkadaşlar. Bunların büyük küçüklükleri de var mesela bak. Bu large'ı yüzde yirmi arttırıyor. Yerden de düşüyor arkadaşlar bunlar. Kitlerseniz bak mesela bu attack speed yüzde on beş arttırıyor. Large'ı bendeki ne? X large'ı yüzde yirmi arttırıyor attack speed'imi, gördün mü? Mesela H P'mi yüzde kırk arttırıyor arkadaşlar bir saat boyunca. Aynısının yine burada large'ı vardır muhtemelen. O da aynı şekilde yüzde kırk değil de daha aşağı arttırmış oluyor. Kıymetli dostlar, lafı fazla uzatmayayım. Bu bölümden Mage'im için bu kadar olsun. Kasmaya devam edeceğim. altmış üç level oldum ben. Bundan sonra hızlı hızlı yardırmacı yurdurmacı şeklinde devam ediyor olacağız arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Haydi bakalım, kendinize iyi bakın. Bay bay.